Asıl sizin e, konunuz sevgili Öner, e, ikinci konumuz aslında sevgili Can Coşkun, e, turpun büyüğü A K P, M H P, DEM Parti arasında.
Hı hı. Hmm.
Oralardaki şu anda farklı yaklaşımlar kamuoyuna çok yansımıyor. E, öteden beri böyledir. E, C H P'nin evi camdandır. Tartışmalar kamuoyu önünde olur. E, belki daha gerisi daha iyi olabilir ama A K P'de bunu başka yöntemlerle çözüyor. Şu anda e, DEM Parti'nin açıklamalarını siz de söylediniz. Şu da görünüyor. E, İmralı'ya gidecek heyeti sadece ben soru sormakla yetineyim. Kim seçtiği bizim kamuoyu takdir etsin. Yani orada belli karşılıklı bir e, anlayış, pazarlık, planlama o şekilde devam etti. Ve benim aldığım hava e, Abdullah Öcalan daha önce kendisine verilen sözlerin neler verildiyse tutulmamasına gönderme yaparak bu aşamadan sonra her şeyi yazılı istiyor. Bunu çözemediler. Yine bu hani bu kadar uzayınca elbette biz de yorumsa yorum deyin, gözlemse gözlem deyin, kulis bilgisi ise kulis bilgisi deyin.
Peki.
A K P kanatlarından Öcalan katına ya söz, şu seçimi bitirelim, her şey söz gibi vaatlerin gittiği konuşuluyor. Ama Öcalan'ın da bu aşamadan sonra ben her şeyi yazılı istiyorum dediği yönünde değerlendirmeler var.
Bir, bir kontra sorum var.
Bence bunların altı da biraz dolu yani.
Ee, şimdi zihnimde uyuşmadı bu, bu analiz nedeniyle.
Tabii.
M H P lideri Devlet Bahçeli bu çağrıyı, bu süreci ne dersek diyelim başlattığı zaman insanlarda peşinen şöyle bir hüküm oluştu. Aa, demek ki arka kapıda bir şeyler çoktan konuşuldu, anlaşıldı. Biz sadece biraz hızlandırılmış şekilde bunları yaşayacağız deniyordu. Sizin çizdiğiniz analiz toptan bunu taca atıyor. Önceden anlaşılmış bir şey yok demeye de geliyor.
E, tabii. E, gelinen süreçte onu göstermiyor mu sevgili Can Coşkun?
Öyle.
Şu an içinden geçtiğimiz dönem, e, iktidar katından örneğin işte Faruk Bey diyor ki sözcü, A K P sözcüsü bir daha e, İmralı görüşmesi yok diyor. İşte bir an önce bir an önce bekliyoruz diyor.
Hmm.
Bunlar kamuoyuna diyebildikleri. Bunun biraz daha altını deştiğinizde henüz daha tam oluşmamış bir e, muta, e, oluşmamış bir tablonun olduğunu görüyoruz. Yine ister istemez bunlarla bağlantılı hale geldi Can Coşkun. E, El Şara'yla Erdoğan arasındaki görüşme, görüşmede sıcak olan tek şey sofradaki yemekti.
Öyle mi?
Onun dışındaki her konuda bir mesafe vardı. Dikkat edin kamuoyuna yapılan açıklamaları, hmm. her konuda anlaştık. Her konuda işbirliği. Peki ağam ne?
Ne? Yok. Bir, iki, İsrail konusu basına açık bölümde hiç gündeme gelmedi. Biraz zorladım diplomatik kaynakları. Basına kapalı bölümde, daha doğrusu baş başa görüşmede de gündeme gelmemiş. Şimdi Can Coşkun düşün. İsrail tarihin en geniş toprak büyütmesini yapmış. Kurulduğu bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana topraklarını yüzde yirmi genişleterek Şam'a otuz kırk mesafe, otuz kırk kilometre mesafeye gelmiş. Golan Tepelerine üs kurmaya başlamış. Ee, El Şara'nın gündeminde değil. Erdoğan'ın da değil. O zaman bu olaydan en çok kazancı kimin sağladığını biz izleyenler karar versin. Y P G ile ilgili olarak da Şara demiş ki ben bir şey yapamıyorum. Çok böyle diplomatik bir dille Türkiye'ye siz ne yapabiliyorsunuz'a getirmiş. Hani Amerika izin veriyordu, operasyon yapıyor musunuz?
Hmm.
Biraz oralara gelmiş konu. Çünkü e, işte terörsüz bölge, terörsüz Türkiye hepimizin arzusu.
Çok çarpıcı. Elbette.
Can Coşkun, hepimiz isteriz. Ama bu konuda somut bir şey duydun mu görüşmeden? E, e şimdi bununla koşut olarak Öcalan da biliyorsun Suriye'deki hani oralardan da haberler geliyor Ankara'ya. Ve Netanyahu kaderin, hani yine kaderden söz ettik ama <laughs> hani tarihin cilvesine bak. Erdoğan Şara görüşmesiyle e, Trump ve e, Netanyahu görüşmesi aynı güne denk geldi.
Aynı dakikalarda. Tabii, tabii, tabii.
Evet, Trump sandalyesini tuttu Netanyahu'nun ve Netanyahu bu bölgeyi tümüyle biz yeniden inşa edeceğiz dedi. Bir şey daha çok kısa. Şimdi Suriye'de, e, İsrail'de esir edilenlerden on beşi serbest bırakıldı Filistinlilerden. Nereye getirildi? Türkiye'ye. Şimdi bu benim aklıma şunu getirdi. Ee, ne diyor Trump? Gazze'yi boşaltacağız diyor. Oradakiler gitsin çevre ülkelere diyor.
Öyle diyor.
Çevre ülkeler neresi arkadaş? Neresi? Ve e, anımsayın, çok kısa bir geldi geçti. Bu yedi Ekim iki bin yirmi üçte bu hani e, Hamas'ın e, Aksa Tufanı dediği o saldırı ardından e, İsrail'in acımasızca ve gaddarca yüklenmesinden sonra Blinken, dönemin Amerika Dışişleri Bakanı
Hı hı. Evet.